Merhaba, bugün Boğaziçi Üniversitesi'ndeki spor imkanlarından bahsedeceğiz. Gezimize ilk olarak 1. Erkek Yurdu'nun yanındaki basketbol sahasıyla başlıyoruz. Güney Kampüs'teki bir diğer mekan, Kız Yurdu'nun arkasında bulunan tenis kortu. Sırada BÜMET var. BÜMET, Boğaziçi Üniversitesi Mezunlar Derneği. Güney Kampüs'te bulunan tesislerinde havuz, tenis kortları ve ücretli fitness salonu mevcut. Okuldaki spor faaliyetlerinden sorumlu öğrenci topluluğu ise Spor Kurulu. Spor Kurulu'nun ve Güney Kampüs'teki önemli spor merkezlerinden olan Dodge Hall'un hikayesini kendilerinden dinleyelim.
Merhaba, ismim Oğuzhan Erdik. Boğaziçi Üniversitesi'nde ekonomi bölümünde birinci sınıf öğrencisiyim. Ayrıca okulun kürek takımındayım ve onun yanında da okulun spor kurulunda yönetim kurulu üyesiyim. Spor kurulu 1896 yılında kurulmuş Türkiye'nin ilk öğrenci topluluğudur. 124 yıldır okulun bütün sportif faaliyetlerini ve spor takımlarının idaresini yönetiyor. Arkamda gördüğünüz salon da Dodge Hall'ün voleybola ve basketbola müsait olan parke salonu. 1904 yılında ilk defa Dodge Hall'ün yapımı tamamlanıyor. Daha Robert Kolej'ken yapımı tamamlanan Dodge Hall, 1907 yılında Türkiye'nin ilk basketbol maçına ev sahipliği yapıyor. Yani dolayısıyla basketbolun ilk defa Türkiye'de oynanıp maç sonucunun elde edildiği yer burası oluyor.
Şimdi Hisar Kampüs'e geçelim. Hisar Kampüs'te ücretli fitness salonu ve yarı olimpik kapalı yüzme havuzunu içeren bir spor tesisi bulunmakta. Ayrıca Hisar Kampüsü'nün ilerisinde okulun pek de bilinmeyen yerlerinden olan bir futbol sahası mevcut. Gelelim Hisarüstü'ndeki bir diğer kampüs olan Uçaksavar Kampüsü'ne. Bu kampüste ücretsiz fitness salonu ve kapalı basketbol salonu mevcut. Okuldaki birçok spor takımı antrenman için bu tesisi kullanıyor. Şimdi okuldaki önemli takımlardan olan Sultans'ın antrenmanını ziyaret edip çalışmalarını kendilerinden dinleyeceğiz.
Merhabalar, ben Berkuk. Amerikan futbol takımının head coach'uyum. Biz Amerikan futbol takımı olan Sultans olarak Boğaziçi'ni toplam 4 tane ligde temsil ediyoruz. Bunlardan bir tanesi Üniversiteler Ligi. Üniversiteler Federasyonu'na bağlı. Şu anda antrenmanını gördüğümüz arkadaşlarımız Üniversiteler Ligi oyuncuları. Sadece okulun, Boğaziçi Üniversitesi'nin öğrencilerinin oynayabildiği bir takım. Onun dışında bir tane gene sadece üniversite öğrencilerinin olduğu kadın flag futbol takımımız var. Onun dışında bir tane de profesyonel ligimiz var. Erkekler için gene yabancı oyuncular, okul dışından başka üniversitelerden oyuncular, herkesin oynayabildiği aslında profesyonel bir takım. Son olarak da 19 yaş altı takımımız var. Biz hem üniversite liginde hem profesyonel ligde haftada 3 tane takım idmanı yapıyoruz. Bunun dışında da her pozisyonda her kaptanın takip ettiği bir de bireysel çalışmalarımız oluyor. Daha fazla bireysel çalışma yapılması gereken bir spor. İnsanlar buraya bu oyunu hiç bilmeden geliyorlar. 18 yaşında. Biz o insanlara sıfırdan yepyeni bir oyun öğretiyoruz. Kurallarından fundamentalına kadar.
Son durağımız Sarıtepe Kampüsü. Hazırlık öğrencilerinin eğitim gördüğü bu kampüsün spor tesisinde de fitness salonu, basketbol salonu ve halı saha mevcut. Bu saydığımız mekanlar haricinde Kuzey Kampüs'te bilgisayar mühendisliği binasının yanındaki basketbol sahası ve Kandilli Kampüsü de mevcut. Peki sizin Boğaziçi'nde spor yapmayı en çok sevdiğiniz veya seveceğiniz yer neresi olurdu? Yorumlarınızı bekliyoruz.